Arkadaşlar merhaba. Bu videoda şişe hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ve ayrıca katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlar oluyor. O arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayın arkadaşlar diyorum. Şimdi hissemizin teknik analizine hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi indikatörlerin son güncel durumunu hızlı bir şekilde bu videoda sizlere aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle bir Bollinger bandını fiyat grafiğimizin üzerine attım. Bir de arkadaşlar şu ortadaki mavi çizgi bizim elli günlük hareketli ortalamamız. Kırmızı çizgide yüz günlük hareketli ortalama. Şimdi elli günlük hareketli ortalama yüz günlüğü yukarı yönlü tam burada kesmiş arkadaşlar. on üç altmış altıda kesmiş. Yani normalde tek bir şeye bakarak hissede karar vermek zor olur arkadaşlar. Ama genellikle arkadaşlar elli günlüğün yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı yönde kestiği noktadan itibaren hissede bir miktar yükselme olma ihtimali var arkadaşlar. Bu nokta tam dediğim gibi on üç yetmiş dörtte, tam tarih olarak da on beş Mart'ta bu kesme işlemi gerçekleşmiş. Şimdi bu hareketli ortalamaları kapatayım. Hissede bir para girişine bakalım. Bir de arkadaşlar Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. M F I'ye baktığımızda hissede para girişi devam ediyor. Şu anda yetmiş yetmiş beşte. Fisher dönüşümü osilatörüne baktığımızda tam şu noktada esasında bizim için bir al sinyali vermiş. O zaman hissemizin fiyatı on iki onlardaymış. Şu anda Fisher dönüşümü osilatörü ya biraz doygunluk noktasında esasında arkadaşlar çok yükselmiş ama hala Fisher mavi çizgi turuncunun üzerinde olumlu gözüküyor. Şuraya ben bir üstel hareketli ortalamayı da atacağım. Bu çizgi arkadaşlar bizim üstel hareketli ortalama. Şu anda hissemizin fiyat grafiği üstel hareketli ortalamada üzerine atmış durumda. Tam şu noktada atmış, on iki kırk altıymış o zaman. Yani burada hem M F I'da para giriş gözüküyor, hem Fisher olumlu gözüküyor, hem de hissemin fiyat grafiği üstel hareketli ortalamayı tam bu noktada yukarı kesmiş. Yani buralar bizim için esasında güzel bir alım noktasıydı. Şimdi şunları kapatayım arkadaşlar. Stokastik R S I'ya üstel hareketli ortalamayı ekleyeyim. Bir de öyle bakalım. Bir de arkadaşlar şu indikatörü kapatıp burada Bollinger bandını açalım. Şişe hissemizde şu bölge esasında bakın burası tam direnç noktası. Daha önce buraları test etmiş, geçememiş. Şu an on dört otuz altı bizim için bir direnç noktası gözüküyor. Daha önce denemiş, buraları çokça geçememiş. Ne zaman denemiş mesela burayı? iki Şubat'ta denemiş.
on Şubat'ta denemiş, dokuz Şubat'ta denemiş. Şurada bu bölgeye çok yaklaşmış. yirmi iki Aralık'ta denemiş. otuz Aralık'ta denemiş. Yani hissenin bu bölgeleri geçmekte biraz zorlandığı görülüyor. Fibonacci'ye göre de arkadaşlar on dört altmış dört bir direnç noktası olarak görülüyor. Aşağıda da on üç otuz iki destek noktası, daha da yukarıda on altı yirmi üçlük bir direnç noktası görülüyor Fibonacci'ye göre arkadaşlar. Stokastik R S I'ye baktığımızda tam şurada al sinyalini verdiği nokta. O zaman hissemizin fiyatı on iki otuz dörtmüş. Burada stokastik R S I bir sat sinyali vermiş ve şu anda hissemizin son güncel fiyatına göre stokastik R S I tam burada arkadaşlar. Hissemizin fiyatı on dört otuz dört iken, yani bu dediğimiz direnç noktasındayken bir sat sinyali vermiş. Hatta son işlem gününde mavi çizgi hem turuncuyu aşağı kesmiş hem de üstel hareketli ortalamayı aşağı yönde kesmiş durumda arkadaşlar. Şöyle yaklaştırdığım zaman yani çok az da olsa mavi çizgi üstel hareketli ortalamanın yeşil çizgisini aşağı yönlü hafif kesmiş durumda. Wave Trend indikatörüne bakalım. Medyan'a bakalım. Şimdi arkadaşlar medyan hala yeşil gözüküyor. Yani şurada medyan bize al sinyalini vermiş. on iki on altıda sekiz Mart'ta al sinyalini vermiş. Şu anda hala medyan indikatörü yeşil gözüküyor. Wave Trend'e de baktığımızda Wave Trend tam şurada arkadaşlar on iki yirmi ikide bize al sinyali vermiş ve şu anda yeşil çizgi turuncu çizginin üzerinde yukarı yönlü hareketine devam ediyor arkadaşlar. Ama medyanda biraz doygunluk noktalarına yanaşmış gözüküyor arkadaşlar. Şimdi R S I'ye bakalım. R S I'de esasında diplerdeyken almak, tepelerdeyken satmak mantıklı olan da arkadaşlar. Yani şuralar güzel alım yerleriydi. Tam hissemizin o zaman fiyatı on iki sıfır dokuz. Yani burası da Fibonacci'ye göre de görüyorsunuz burası güzel bir destek olmuş. Günlerdir hissemiz buranın altına düşmemiş. Bu nokta tam olarak on bir doksan dokuzmuş arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi bir direnç noktasında takılmış durumda. on dört otuz beş bizim için bir direnç gözüküyor arkadaşlar. Bu bölgeye geçecek mi? Bu bölgeye eğer geçerse yukarıda Fibonacci'nin bir direnç noktası on dört altmış beş gözüküyor. Şu anda R S I altmış birlerde, yani çok olumsuz gözükmüyor R S I ama yönü arkadaşlar yukarı yönlü değil. Şu anda yatay gözüküyor. Son olarak da parabolik S A R'a bakalım. Parabolik S A R'da arkadaşlar şu noktalar hissemizin fiyat grafiğinin üzerindeyse hissede bir düşüş olabileceği, fiyat grafiğimizin altındaysa hissemizde bir yükseliş olabileceği yorumlanır arkadaşlar. Parabolik S A R'a da baktığımızda hala noktaların fiyat grafiğimizin altında olduğu görülüyor arkadaşlar. Şişe hissesi ile ilgili indikatörlerin son güncel durumlarını sizlere aktarmaya çalıştım. Bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ve videonun başında söylediğim gibi katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.